Diyanet ile hac organizasyonunun durumu nedir? Diyanet ile hacca gidebilir miyiz? Kabe imamlarının durumu nedir? Arkalarında namaz kılınabilir mi? Kardeşlerim, hac kendisine yol bulan her Müslümanın üzerine Allah'ın farz kıldığı bir ibadettir. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Nisa suresinde Rabbimiz buyuruyor ki, yol bulanlar için Allah'ın bir farzı olarak insanlar üzerine hac yapmak farzdır diyor Allah azze ve celle. Yani bir insan yol nedir? Yol azık, yani seni götürüp getirecek kadar sende azık olmasıdır ve yolun emniyetli olmasıdır. Yani sen canına malına bir zarar gelmeden oraya gidip gelebiliyorsan tamamdır senin için, gitmen gerekir. Fakat günümüzde gerek işte Suud ailesi, yani o bölgeyi elinde bulunduran Suud ailesinin zalimliği, gerekse ülkelerin Allah'ın dininden para kazanma iştahından ötürü haccı şeye bağlamışlar, belli parasal şartlara bağlamışlar. Eğer sen hac yapacak imkanın var ve bu parayı ödeyecek imkanın varsa Diyanet ile beraber oraya gitmende bir beis yoktur. Problem nedir peki? Problem kurban vekaletini onlara vermendir. Onların kurban kesmesidir çünkü o geçersiz bir kurbandır. İki, namazı arkasında namaz kılınmayacak soruda olduğu gibi namaz kılınmayacak insanların arkasında kılmandır. Bunun dışında onların seninle bir bağlayıcılıkları yoktur. Aynı otelde uyumak dışında, aynı ortamda bulunmak dışında seninle onlar arasında hiçbir bağlantı söz konusu değildir. Sen eğer namazını münferit kendin kılabiliyorsan, bunu sağlayabiliyorsan, orada Müslüman birileriyle irtibat kurup kendi kurbanını da kendin kesebiliyorsan eğer hac ile ilgili olarak, bunun dışında kiminle gittiğinin bir şeyi yoktur. Bu sana bir vebal değildir ama Suud ailesine ve Diyanete taşıdıkları her hacıdan ötürü, yedikleri her haksız paradan ötürü Allah'a hesap vereceklerdir. Çünkü Allah azze ve celle diyor ki وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Batıl yollarla birbirinizin mallarını yemeyin. Batılın en batılı Allah'ı razı etmek isteyen bir kulun, bir farzı yerine getirmek isteyen bir kulun durumundan istifade edip ondan daha fazla para koparabilmek için onun önüne bazı şartlar koymaktır. Yani sen sahillerde otel yapacaksın, orada Allah'a isyan ettireceksin, kafirler yeryüzünde istedikleri gibi dolaşıp gezecekler diye hacılardan aldığın paralarla, hacılardan aldığın vergilerle bunu sağlayacaksın. O gariban hacının da tek derdi ben gideyim de İslam'ın farizalarından bir tanesini yerine getireyim olacak. O adam için bir vebal yoktur. Çünkü o bir farzı yerine getiriyor. Ama bu zalim eşkıyalık yapanlar, insanların parasını haksız yere yiyenler, bunlar taşıdıkları her hacıdan dolayı alemlerin Rabbi olan Allah'a hesap verecekler. Allah bunları hidayet etsin. Etmeyecekse de neye müstahaklarsa Allah azze ve celle onunla cezalandırsın.
Şimdi geçen hafta bu Diyanet, yani biz bu Diyanete hıyanet diyoruz, kızıyorlar. Diyorlar bize niye hıyanet kurumu diyorsunuz? Hainsiniz, ne yapalım? Allah'ın dinine hıyanet ediyorsunuz yani ne diyelim? Nasıl sobaya araba demiyoruz, arabaya kalem demiyoruz, her şeyi ismiyle isimlendiriyoruz. Hainlik yapan adama da hain diyeceğiz. Geçen hafta kardeşler bana bir mahkeme kağıdı verdiler. Biz bir broşür dağıtmıştık. Mahkeme kağıdı burada mı şu anda? Yok mu yanımızda? Tamam. Bir broşür dağıtmıştık. Bu broşür, dağıtılan bu broşürün içerisinde ne anlatılıyor kardeşlerim? La ilahe illallah ne demektir? İşte la ilahe illallah hangi şartlarda insana fayda verir? La ilahe illallah'ın insanı cennete götürmesi için insan nelere dikkat etmelidir? Bu tip meseleleri bir ayetle, bir hadisle bu meseleler yazılmış. Bunu hakim, devletin hakimi, yani yanlış bir şey yapmamış, olması gerekeni yapmış, Diyanete yollamış. Bursa İl Müftülüğü'ne yollamış. Demiş ki, bunu bir okuyun, bir bakın bunda hani dine aykırı bir şey var mı, bu ne anlatıyor demiş. Adam aynen şöyle bir rapor yazmış. Kağıt olsaydı keşke kağıttan okusaydım size. Demiş ki bu yazılan broşürde halkı devlete karşı kışkırtmanın olduğu, yöneticiye karşı ayaklanmaya teşvik edildiği falan. Yahu arkadaş, biz normal şartlarda herkes biliyor ki biz diyoruz ki Orta Doğu'da fitne var, Orta Doğu'da sıkıntı var. Her Müslümanın üzerine de sükuneti sağlamak farzdır. Çünkü bu karışıklık kafirlere yarıyor. Bu karışıklığın Müslümanlara bir faydası yok. Bağdat'ta patlayan bombanın, Suriye'de var olan vakanın, Yemen'de var olan vakanın tecrübe gösterdi ki bize bir faydası yok. Sadece İslam ümmetine zarar veriyor. Ne cihad etmek isteyen istediği gibi cihad edebiliyor, ne davet yapmak isteyen istediği gibi davet yapabiliyor. İstemediğimiz, başlatıcısı olmadığımız, tam bütün cüzlerine hükmedemediğimiz bir vakanın esiri durumuna düşmüşüz. Vaka bizi bir bu tarafa çekiyor, vaka bizi bir bu tarafa çekiyor. Batı refah içerisinde, keyif içerisinde, huzur içerisinde yaşarken bu bölgede insanlar kan ağlıyorlar, insanlar perişan oluyorlar. Biz normal şartlarda buna inanan insanlarız. Ne yazabiliriz ki oraya? İnsanları yönetime karşı kışkırtmak, işte sokakları karıştırmak, halka ayaklanmaya teşvik etmek için. Yani normal şartlarda adam ne yapmış biliyor musunuz kardeşlerim? Kağıdı eline almış, ben size söyleyeyim ne yaptığını. La ilahe illallah'ın anlatıldığını görünce ya göbeklidir, işin göbeğine zarar vereceğini anlamış ya da işin sonunun kendisi gibi hainlere geleceğini anlamış. Allah'ın ayetlerini gizleyen, Sadece hac organizasyonlarında olduğu gibi milleti soymak, sömürmek için var olan, Allah'ın evlerinde ve Allah'ın minberlerinde bile Allah'ın ismini yüceltmekten ziyade demokrasiyi ve demokrasinin önemini yücelten bu papazlar, güncel papazlar, tevhid davasının yazılmasından bile rahatsız oluyorlar. Ben Allah'a yemin ederim ki o broşürün içerisinde en kötü niyetli adama verseniz o broşürü, adam diyecek ki yani evet burada bizim inandığımız değerlere aykırı şeyler var. Mesela şöyle yazsaydı, laikliğin küfür olduğunu, demokrasinin küfür olduğunu, bu sistemin tağuti bir sistem olduğunu anlatıyor. Doğru söylemiş olacaktı. Yalan söylememiş olacaktı. Ama bunu söylediğinde adama soracaklar. Öyle değil mi peki diyecekler. Yani hani tamam bu adamlar böyle diyorlar ama öyle değil mi peki? Öyle. Çünkü Allah kitabında, Resulü sünnetinde böyle söylüyor. Ne yapmış? Mahkemeye öyle bir yazı yazmış ki şeyle ilgili, kağıtla alakalı olaraktan. Yani şöyle zannedersiniz, bu broşür 15 Temmuz misali yeni bir kalkışmak için, halkı ve insanları ayaklandırmak için yazılmış olan bir broşürmüş gibi anlarsınız. Onun için yani Allah bu diyaneti hidayet etsin. Hidayet etmeyecekse de bu ümmetin başına musallat olmaktan bunları kurtarsın. Çünkü Kemalistlerin bu ülkeye oynadıkları en tehlikeli oyun Diyanet Kurumu'dur. Yani bu halka yapmış oldukları en büyük, verdikleri en büyük zarar, yaptıkları en çirkin kötülük Diyanet vasıtasıyla meşrulaştırmalarıdır. Ve maalesef diyanetçiler de vazifelerini iyi yapıyorlar. Çünkü 90 yıllık bir bataklığın içine batmışlar. Bu öyle bir kötü bir bataklık ki ya bir kerede çıkıp tövbe edip kendilerini kurtaracaklar bundan. Bu zor geliyor tabii onlara. Ya da ne yapacaklar? Ya da bu şekilde tevhid ehline saldıracaklar. Milleti soymaya devam edecekler. Sen ülkenin sahillerinde işlenen fıskı fucurla ilgili ülkenin mahkemelerine yazı yazsana. Senin işin bu değil mi? Sen din adamısın da. Bir de yazmış merkez vaiz. Merkez vaiz ne demek yani? O şehrin insanlarına Allah'ı ve ahiret gününü hatırlatması gereken merkez vaiz. Sen yaşadığın şehrin Uludağ'ının bütün yeryüzündeki facir, fasık insanlara açılıp orada içilen içkilerin, yapılan zinaların, Allah'a karşı gösterilen isyanların bu toplumun helakına sebebiyet vereceği kış turizmi, kış sporu adı altında ülkenin içerisinde bulunduğu gemiyi masiyetlerle su aldırdığınızı ve helaka doğru götürdüğünüze dair parlamentoya bir yazı yazsana bakalım Merkez Vaiz Efendi. Yazabilir misin? Yazamazsın. Çünkü devlet seni göbeğinden bağlamış. Sana vermiş olduğu o maaşla seni göbeğinden tutmuş. Yuların onların elinde. Çektiler mi susacaksın, bıraktılar mı konuşacaksın. Sen Allah adına konuşan bir din adamı değilsin. Sen küfür sistemi adına konuşan bir papazdan başka hiçbir şey değilsin.
Sen yazsana bakalım. Bu ülkenin başına gelen musibetlerin tamamında çocukların okulda putlara tapması, her 10 Kasım'da, her 23 Nisan'da koca koca ülke yöneten adamların Anıtkabir'e gidip bir mezarın karşısında durup sanki onları işiten, gören ve onların çağrısına icabet edecek bir ilahmış gibi ona nida ettiklerini, ona güzel şeyler yazdıklarını ve onun da asla bu hitapları ve bu güzellikleri hak etmediğine dair 10 Kasım'ı yas olarak ilan edenlere, 23 Nisan'ı bayram olarak ilan edenlere yazsana bakalım. Ülkeyi adım adım helaka götürüyorsunuz. Kendinize çeki düzen verin diye. Yazsanıza bakalım. Yazmazsınız. Sen Fethullah Gülen'in cemaati kız çocuklarını, 15-16 yaşında kız çocuklarını müzik eşliğinde on binlerce erkeğin karşısına çıkarıp onlara dans ettirirken, onlara göbek attırırken, onlara türkü şarkı söylettirirken Hoca efendi, hoca efendi diye bağırırdın. Şimdi senin ipini elinde tutanlar Hoca efendinin de ipini sıktıkları için şimdi sen de hutbeye çıkıp Hoca efendinin zararlarını ve tehlikelerini insanlara anlatıyorsun. Vallahi bu adamlar Allah'tan korksunlar. Diyanet için söylüyorum. Bunlar Allah'tan korksunlar. Bu dünyada belki yaptıklarının karşılığını görmüyor olabilirler. Ama ben kesin bir şekilde biliyorum ki kıyamet gününde hem kendi sapkınlıklarının hem de bilinçsiz bir şekilde saptırdıkları bu yığınların günahını kendi omuzlarında taşıyacaklar. Ve biz dünyada onları belki sözlü olarak uyarıyoruz. Yani yanlış yapıyorsunuz, yanlış yolda gidiyorsunuz, Allah adına bilmeden söz söylüyorsunuz diyoruz, bu kadar. Yapabileceğimiz bundan ibaret. Ama Allah'ın melekleri sizi ellerine aldıkları zaman bizim sizinle konuştuğumuz gibi konuşmayacaklar. Zebaniler ellerinde topuzlarla cehennemin başına dikildiği zaman bizim sizinle konuştuğumuz gibi konuşmayacaklar. Kabre girdiğiniz zaman münker ile nekir geldiği zaman bizim sizinle konuştuğumuz gibi konuşmayacaklar. Size merkez vaizlik neymiş gösterecekler. Size Diyanet İşleri Başkanlığı neymiş size gösterecekler. Size Allah'ın dinini ketmetmek, gizlemek neymiş gösterecekler. Size hakkın taraftarı olmadığınız gibi, hakkın taraftarı olan ve bu toplumun helak olmaması için kendilerini feda edip hakkı insanlara anlatan insanlara zulmetmenizin, yöneticileri onlara karşı kışkırtmanızın ne demek olduğunu size gösterecekler. Ah edeceksiniz, vah edeceksiniz. Ey Malik, Rabbine söyle de bizim azabımızı hafifletsin diyeceksiniz. Ama söylediğiniz bütün sözler cehennemin duvarlarına çarpacak, cehennemin surlarına çarpacak, kulakların zarlarını patlatan çığlıklar olarak tekrardan size geri dönecek. Ne ahınızın, ne vahınızın, ne feryadınızın, ne de figanınızın size hiçbir faydası olmayacak. Bunlar, bu kurum Ve bu kurumda bu kurumun politikasına göre hareket edenler, yani hepsini kastetmiyorum ama bu kurumun politikasına göre hareket edenler bir an önce boyunlarında bulunan laik sistemin bağını çıkarıp Allah'a tövbe etsinler. Çünkü Allah azze ve celle azabını indirdiği zaman insanların üzerine hiç kimse o azaptan o insanı kurtaramaz. Hiç kimse kurtaramaz. Ben tekrar tekrar söylüyorum kardeşlerim. Bizim işimiz sadece anlatmak. Biz anlatıyoruz, uyarıyoruz. Allah'ın azabının yaklaştığını söylüyoruz. Bundan öte de elimizden bir şey gelmiyor zaten. Yapabileceğimiz bir şey de yok. Onun için galiba bu insanlar bizi dinledikleri zaman veya duydukları zaman şöyle düşünüyorlar. Yani konuşuyorlar işte, bir şeyler söylüyorlar diye düşünüyorlar. İyi de biz sana zarar vereceğiz demiyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah sana azap edecek diyoruz. İşin o tarafını düşün. Yani bizim ne söylediğimizi boş ver. Konuşanın kim olduğunu boş versen. Git bak bakalım. Bu adamlar doğruyu mu söylüyorlar, yanlışı mı söylüyorlar? O vaize mesela söylüyorum, inşallah sesimi işitir. O vaize söylüyorum. Sen bugüne kadar bu ülkede işlenen bir masiyetten ötürü bu devleti yöneten insanları uyardın mı? Bugüne kadar bu ülkede işlenen bir kötülükten ötürü sen bu devleti yöneten insanları uyardın mı? Ben adım gibi biliyorum ki soruşturma yememek için, maaşından kısılmasın diye damga yememek için sen bunu yapmadın. E bari sen yapmıyorsun, biz yapıyoruz kardeş. Bırak bari biz vazifemizi yapalım. Yani yapmıyorsun, bu zaten bir cürüm. Bari otur yerine de ki ya Rabbi ben yapmadım. Fakat yapan birileri vardı, ben onları gördüm. Ben onlara sesimi çıkarmadım. İçten içe dua ettim onlara de. Belki, yani zannetmiyorum ama belki Allah azze ve celle senin sukutundan ötürü belki Allah'tan bir fayda bulabilirsin. Belki o da. Ama sen hem vazifeni yerine getirme, hem de vazifeni yerine getirmediğin gibi kalk vazifesini yerine getiren insanları birilerine gambazla, yalan yanlış şeylerle onlarla ilgili rapor yaz. Allah sizi ıslah etsin. Allah sizi hidayet etsin. Yoksa da Rabbim sizi bu ümmetin başına bela olmaktan kurtarsın. İnsanları da saptırdınız, beldeleri de ifsad ettiniz. Yapabileceğiniz ne kadar kötülük varsa yaptınız ama bu ümmet sizden tek bir hayır, tek bir hayır görmedi.